Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. kırk dördüncü Dünya Satranç Olimpiyatlarında erkek ve kadın milli takımımız mücadelesine devam ediyor. Kadınlarımız Ukrayna ile eşleşmişti. Erkeklerimiz ise İskoçya ile eşleşmişti. Erkekler kategorisinde ilk iki maçımızı kazandık. Marandi ve Emrecan şu anda maçlarını kazanmış durumdalar ve diğer iki masada şu anda Mustafa Yılmaz mücadele ediyor ve Vahap Şanal mücadele ediyor. Daha henüz netleşmedi ama arkadaşlar kadınlarımız Ukrayna ile eşleşmişti ve şu anda Busenaz kaybetti arkadaşlar. Ama Ekaterina Hoca, Maria Muzychuk iki bin on beş iki bin on altı Dünya Kadınlar Satranç Şampiyonu olan büyük usta Maria Muzychuk karşısında beyazlarda öyle güzel bir galibiyet aldı ki onun videosunu, Ekaterina Hoca'nın videosunu ayrı çekmek istedim çünkü bu maçı mutlaka görmelisiniz. Maçımıza geçmeden önce lütfen YouTube kanalımıza abone olmayan varsa hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olabilir. Hayatımız Satranç Instagram sayfasında takip edebilir diyelim ve Ekaterina Hoca, yani dünya devi diyebiliriz gerçekten kadınlar satrancının e, en önde gelen isimlerinden Maria Muzychuk karşısında C dört ile maça başlıyor. C altı at C üç hamlelerinden sonra D B sürüşü, E üç hamlesinden sonra ise at F altı, at F üç gelişiminden sonra E altı geliyor ve B üç sürüşünden sonra ise fil D altı gelişimi geliyor siyahlarda Maria'dan. Fil B iki ki bu fili hiç unutmayın arkadaşlar. Bu fianchetto'yu hiç unutmayın. İnanılmaz bir fianchetto. Müthiş bir fianchetto. Rok hamlesi geldi. D dört hamlesinden sonra. Şimdi burada arkadaşlar normalde teori kale E sekiz diyor ama at E dört oynamayı tercih ediyor. Fil D üç ile devam etseydi Ekaterina Hoca biraz daha inisiyatif elinde bulundurabilirdi. Ama at alır E dört yola devam etti. D alır E dört hamlelerinden sonra elbette ki at tehdidi altında at tabii ki D iki karesine kaçacak. At D iki ile ver piyonu F beş ile vermem piyonu ve vezir C iki. Diyeceksiniz ki ya bu çapraz ne durumda da veziri <coughs> özür dilerim arkadaşlar. Bugün çektiğim sekizinci video. O yüzden dolayı birazcık gıcık yaptı. Sanki bu çapraz çok kullanışlı değilmiş gibi gelebilir ama birazdan F üç ile buradaki piyon merkezine ciddi bir baskı gelecek. At D yedi hamlesinden sonra önce bu uzun rok, vezir E yedi ile birlikte tabii ki de burada fianchetto'ya düşman olacak bu siyah fil. Tabii ki de imkan bulursa ama bulamayacak. F üçten sonra E alır F üç ve piyon alır F üç hamlesiyle birlikte şimdi G hattı da müthiş bir şekilde açıldı. Daha ne olsun? Fianchetto'm var. Vezirim çaprazdan bakıyor. Birazdan fil D üçe gelecek. Kalemi de G bir oturttum mu şah kanadı saldırısı için her şey ideal. Burada siyahlarda Maria at F altı olarak yola devam etseydi çok daha doğru bir tercih olabilirdi. Ama belki de maçın ilk hatasını, en, en kritik hatasını, ilk kritik hatasını yapıyor ve E beş sürüşüyle yola devam ediyor ve bu atı dolayısıyla fili de çok ciddi manada pasifleştirmiş oldu. Fil D üç doğru hamlesinden sonra şimdi at F altı, kale D'den E bir merkez yönelik bir hamle, A B sürüşünden sonra Burada bir E dört sürüşü beklemedik değil Ekaterina Hoca'dan. Çünkü kale D'den E biri niye oynadık eğer E dört sürmeyeceksek? Ama önce fil alır F beş ile yola devam etmek istedi ve şu anda oyun eşit olmuş oldu bu hamleyle birlikte. Fil alır F beş hamlesinden sonra vezir alır F beş ve şimdi burada siyahların atla açarak tehditleri gündemde. At D yedi ile birlikte kale bir yarı açık at olan F hattına ciddi bir bakış atmış olacaktı. Ama siyahlarda Maria Muzyuk E alır D dört yapmayı tercih etti ve bu da ufak bir kötü hamle olarak gündeme geldi. E alır D dört ile açarak ver veziri, vezir C yediye kaçtıktan sonra ise kale H'tan G bir, G bir. Şu anda H iki piyonu boşta gibi görünebilir arkadaşlar ama bakın şimdi bu kale nerelerde ne iş yapıyor? Almadı H iki piyonu, alabiliyordu normalde filiyle ki alması da lazımmış ama almadı. Kale F yedi ile G yedi piyonunu korumayı tercih etti. Kolay değil arkadaşlar. Şah kanadı tamamen açık durumda. O yüzden dolayı gelebilecek bir saldırılardan korumak istedi kendisini Maria Muzyuk. D beş sürüşüyle birlikte Fianchetto filinde çapraz açılmış oldu. Dalacağız birazdan oralara. Kale A'dan F sekiz hamlesinden sonra vezir E altı. Şimdi o kale açmaza geldi. Şah H sekizden sonra müthiş bir hamle vardı arkadaşlar burada. Kale alır G yedi gibi çok güzel bir hamle vardı. Kale alır G yedi hamlesinden sonra kaleyle alınırsa fil alır F altı geliyordu ve ciddi bir tehdit sunuyordu. Biz siyahlara almadı Ekaterina Hoca at E dört sağlamcı oynamayı tercih etti. At alır E dört hamlesinden sonra kale alır E dört ve bakar mısınız? Fil ve kale nasıl bakıyor G yediye ve aynı zamanda vezir de şah kanadında. Kale de G dört hamlesiyle şah kanadına gelebilir. Beğenmediniz mi? Kale H dört hamlesiyle H yediye bakabilir. Beyazların durumu çok iyi. Belki Stockfish iki veriyor buraya. Artı iki veriyor beyazlar ama bence en az artı beş şu anda beyazların konumu. Burada siyahların önerilen hamle fil C beş hamlesi ilk el. İşte Maria Muzyuk su koyu veriyor burada ve fil F dört şah hamlesiyle aslında Ekaterina Hoca'nın isteğini de yerine getirmiş oluyor. Şah B bir hamlesinden sonra siyahlar bu çaprazda kalmalıydı. Kaleyi G birde rahatsız etmeliydi. Artık o dediğinizi yapamıyorsunuz. C alır D beş hamlesinden sonra burada çok güzel bir kombinezon vardı. Ekaterina Hoca kaçırdı ama sağlık olsun, artık bu maç bizim. Şuradaki kombinezonu göstermeme izin verin arkadaşlar. Kale alır F yedi kombinezonu çok güzeldi. Kale alır F yedi hamlesinden sonra kale alır, düzeltiyorum, vezir alır F yedi ile şu anda vezir kaybetmiş gibi görünüyoruz ama kale alır F dört, ver veziri ver kaleyi. Siz şimdi vezirle kaleyi almak durumunda kaldığınız zaman fil G yedi şah. Şah nereye kaçacak? Tabii ki G sekize. Açarak şahı gördünüz mü? Ver şahı ver veziri. Ver şahı ver veziri. Şah mecburen kalenin önünü kesmek zorunda. O yüzden ben vezir aldıktan sonra kale aletimi alamayacak. Çünkü şah nereye gidecek? Mecburen F yediye gidecek. Şah F yediden sonra fil alır F dört ile birlikte Ekaterina Hoca burada bir alet öne geçme fırsatını kaçırdı. Vezir alır F yedi hamlesi yapılmadı. Onun yerine vezir alır D beş yaptı. Olsun, bu da güzel diyoruz. Fil H altı hamlesiyle şimdi tamamıyla siyahlar savunmaya çekildi ama fil E beş ver veziri, vezir C sekiz hamlesinden sonra fil D altı ver kaleyi. Kale F beş Ben karşı saldırı yapacağım dedi, veziri istedi. Vezir E altı gel kırışalım. Vezir alır E altı, kale alır E altı hamlesinden sonra kale D sekiz. Fil istek altında ama korumalı fil E beş ile birlikte G yediye tekrar baskıyı kuruyoruz. Şah G sekiz hamlesinden sonra F dört sürüşüyle birlikte şimdi G altı. Kale E yediden yedinci yataya inseydi inanılmaz şeyler olacaktı. Ekaterina Hoca sağlamcı gitmeye devam etti. Ama burada ufak da bir hata yapma değil. Kale G dörtte sanki oyun yavaş yavaş beraberliğe gidiyor gibiydi. Ama kale D yedi hamlesinden sonra Şah C iki yanaştı. Kale F sekizden sonra yani Maria Muzyk çok korkak oynadı. H dört piyon sürüşü. Kale F'den D sekiz, şimdi D ikilerden bir şeyler çıkarmaya çalışacak Maria Muzyk. Ama kale G iki ile birlikte savunuyoruz orayı da. Fil G yedi gel filleri kırışalım. H beş sürüşü. G alır H beş ile birlikte şimdi o fil de açmazda kalmış oldu. Zayıflık üstüne zayıflık. F beş sürüşüyle şimdi açmazdaki file doğru yöneliyoruz. O yüzden şah F sekiz kaçıyor. F altı ver fili. Fil H altı hamlesinden sonra kale D iki artık ciddi bir tehdit. Fil C üç ile birlikte D iki korundu. Şah F yedi hamlesinden sonra kale E beş ve burada kale G sekiz o kaleleri takaslamak istemeliydi. Siyahlar fil F dört oynamayı tercih etti ve bu maçın belki de en ciddi hatası çünkü kale G yedi şah hamlesinden sonra şah F altı oynamalıydı. Şah F altı oynasaydı bile ciddi manada taş kaybediyordu. Şah F sekiz oynadı ve bu da çok ciddi bir hata. Kale E'den E yedi, kale D bir hamlesinden sonra ise kale alır H yedi geçmiş olsun. Artık oyun bitmiştir. Kale G bir hamlesiyle birlikte ise şimdi kale E'den G yedi ve arkadaşlar şu anda hocamız tek hamlede mat istiyor. Kırışmaktan başka çaresi yok. Kırıştıktan sonra piyonunu alıp şah diyorum. Şah geldikten sonra şah kaleye ve oyun bitiyor arkadaşlar. Bunu gören Maria Muzyk, iki bin on beş iki bin on altı Dünya Kadınlar Satranç Şampiyonu Büyük Usta Maria Muzyk karşısına İ M Ekaterina Atalık hocamız galip geliyor ve kadınlarda skoru bir bire getiriyor. Çok heyecanlı bir karşılaşmaydı. Müthiş bir karşılaşmaydı. Baştan sona üstün götürdü Ekaterina Hoca. Kocaman alkış. Vallahi Ekaterina Hoca'nın birçok maçını izlemişimdir ama en etkili oynadığı maçlardan bir tanesiydi. Millilerimize diğer turlarda başarılar diliyoruz. Ukrayna karşısında bir bir beraberlik var ama diğer masalarda çok kötüyüz arkadaşlar. üç bir kaybedeceğiz gibi görünüyor ama tabii ki de erkeklerde dört sıfırı e, alacak gibiyiz İskoçya karşısında. Biz, sizler de bizlere destek olmak için hemen aşağıdaki abone tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hayatımız Satranç Instagram sayfasında lütfen takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda, bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Hep hayatımız satrançlardan olmanız ümidiyle. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.